Benim hikayem ağaçtan kopan bir dal parçasıyla başladı. İlk okumu ve yayımı kendim yaptım. Benim için büyük bir tutku olmuştu okçuluk. O kadar çok istiyordum ki yayımı yanımdan ayıramıyordum. Evde yanımdaydı. Evden çıkarken yanımdaydı. Çarşıda alışveriş yaparken bile yanımdaydı. Hatta onsuz uyuyamıyordum. Babam, hadi seni hayallerine götüreceğiz dediğinde dünyalar benim oldu. Rüya değil, gerçekti. Kendimi hayalimin içinde buldum. Yayı elime aldım, atış için hedefe odaklandım. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Ben hayalime kavuştum. Başarıyla tanıştım. Şimdi sıra sizde.